Almanlar öve öve bitiremedi. Türkiye'nin gizli gücü devrede. Türkiye'nin savunma sanayinde kat ettiği mesafe tüm dünyanın dikkatini çekiyor. Alman Der Spiegel dergisi Türkiye'nin gizli bir yeni nesil silahlı insansız hava aracı gücü haline geldiğini yazdı. Almanya'da haftalık yayımlanan Der Spiegel dergisi, Türkiye'nin savunma projeleri yeni insansız hava aracı gücü başlıklı bir haber yayımladı. Habere göre Libya'da Türk SİHA'larının devreye girmesi güç dengelerini Libya hükümeti lehine değiştirdi. Dergide Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın desteğiyle Libya Başbakanı Fayez El-Serrac'ın güç kazandığı vurgulandı. Öte yandan Türkiye'nin insansız hava aracı teknolojisine yaptığı yatırımlara da haberde geniş yer ayrıldı. Bayraktar T B iki Türk savunma sanayisinin en başarılı ürünü durumunda. İsrail Defense dergisi bu hava aracını sınıfının en iyisi olarak tanımladı. P K K ile mücadeleye büyük katkı sağladı. Türkiye'nin iki bin on dörtten bu yana T B ikiyi P K K ile mücadelede de kullandığı belirtilen haberde, bu hava aracı terör örgütü P K K'ya karşı mücadelede Türk ordusuna belirgin bir üstünlük sağladı. Bayraktar T B iki silahsız bir hava aracı ancak silah taşıma kapasitesine sahip. Türkiye başka çatışma bölgelerinde de yıllardır kendi ürettiği hava araçlarını başarıyla kullanmakta ifadeleri yer buldu. Selçuk Bayraktar anahtar rolde. Selçuk Bayraktar'a ayrı bir parantez açan dergi Spiegel, Selçuk Bayraktar anahtar rolde, A B D'nin saygın üniversitelerinden M I T'den mezun. Onun çalışmalarıyla Türkiye gizli bir insansız hava aracı gücü haline geldi, denildi. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'ye karşı cephe açmaya çalışıyor. Sakarya Üniversitesi Orta Doğu Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Tuncay Kardeş, Tunus'ta hükümete karşı Birleşik Arap Emirlikleri destekli bir darbe girişiminin son anda engellendiği ile ilgili iddialara ilişkin, Tunus'un Libya hükümetini desteklemesi ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz ve Kuzey Afrika'da güçlerini kullanmasının Fransa, İtalya ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin başını çektiği darbeci ittifakın hesaplarını bozduğu görüşünü savundu. Tunus'ta ve Kuzey Afrika'da son günlerde Tunus'ta Birleşik Arap Emirlikleri kaynaklı bir darbe girişimi olacağına yönelik haberler sosyal medyada Mısır ve Libyalı ünlü gazeteciler tarafından açıklandı. Darbe girişimine dair iddialar ayrıca Kuzey Afrika'daki birçok ülkedeki yayın organlarında da yer buldu. Birleşik Arap Emirlikleri merkezli yayın organı Al Arabiyya'nın da Raşid Ganuşi aleyhinde yaptığı haberler ve sosyal medya üzerinden başlatılan Tunus hükümeti karşıtı kampanyalar darbe söylentilerini güçlendirdi. iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında Birleşik Arap Emirlikleri'nin Tunus'ta bir darbe teşebbüsü içerisinde olduğuna yönelik iddialara dayalı haberler gündeme gelmiş fakat Tunus'ta resmi makamlar bu iddiaları onaylayan herhangi bir açıklamada bulunmamıştı.
Benzer şekilde iki bin on dokuz yılında Tunus eski Cumhurbaşkanı Munsır Merzuki, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Tunus'ta Mısır'dakine benzer bir karşı devrim yapılması yönünde bir çabasının bulunduğunu dile getirmişti. Tunus'ta hükümete yönelik darbe girişimine dair Arap ve Afrika basını ile sosyal medyada çıkan haberleri Anadolu Ajansı muhabirlerine değerlendiren uzmanlar, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Tunus iç siyasetine yön vermek istemesinin ve iç siyasi dengeleri kendi lehine döndürmek için bir takım adımlar atmasının yeni bir gelişme olmadığını belirtti. Ganuşi'nin Libya meşru hükümetiyle darbecileri rahatsız ediyor. Profesör Doktor Kardaş, Kuzey Afrika ve Tunus'un küresel ve bölgesel bir takım çıkar çevrelerinin tarih boyunca mücadelesinin kıran kırana devam ettiği bir bölge olduğunu, dolayısıyla darbe hadisesinin yeni bir olay olmadığını söyledi. bin dokuz yüz seksen yedi darbesinde İtalyan askeri istihbaratının Burgiba'ya karşı Ben Ali'ye verdiği desteği hatırlatan Profesör Doktor Kardaş, iki bin on sekizdeki darbe teşebbüsünde ise Fransa'nın ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin parmağı olduğunu aktardı. Profesör Doktor Kardaş, Tunus'taki son darbe teşebbüsünün aktör, devlet ve uluslararası düzlem olmak üzere üç açıdan ele alınması gerektiğine vurgu yaparak ilk olarak darbe çevreleri Nahda Hareketi'nin lideri Raşid Ganuşi'nin şahsında son dönemde gelişen iç ve dış politika hamlelerinden rahatsız olmuşa benziyor. Ganuşi'nin Tunus siyasetinde etkili bir mevki olan meclis başkanı olması ve dış politikada Libya meşru hükümetiyle daha yakın çalışması darbe çevrelerini rahatsız ediyor diye konuştu. Devlet toplum ilişkileri açısından Tunus'ta darbecilere rahatsızlık veren bir tablo olduğunu ifade eden Profesör Doktor Kardaş şöyle devam etti. Arap Baharı sonrası tek Arap demokrasisi olarak kabul edilen Tunus'un nispeten başarılı seçim, demokrasi tecrübesi eski rejim yanlısı Birleşik Arap Emirlikleri başını çektiği ittifakı huzursuz ediyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve müttefiklerinin çıkar hesabına göre Tunus'ta demokrasi karşıtı eski rejim unsurlarının yer alacağı yeni bir yönetim biçimi hem demokrasi tecrübesini hem de yeni dış politikayı hizaya getirebilir. Üçüncü olarak Rusya, A B D ve Akdeniz düzleminde baktığımızda darbe teşebbüsünü bir süredir Libya'da Hafter aleyhine ve Türkiye lehine gelişen yeni güç dengesinden bağımsız düşünemeyiz. Fransa ve İtalya gibi ülkelerle Birleşik Arap Emirlikleri'nin başını çektiği ittifakın yürüttüğü Kuzey Afrika ve Akdeniz politikasına karşı Türkiye'nin havada ve karada sert güç unsurlarını devreye sokması hesapları bozuyor. Akdeniz'de zikzak çizen A B D pozisyon değiştirdi. Profesör Doktor Kardaş, darbeci çevrelerin bir başka hedefinin de Türkiye'nin Doğu Akdeniz ve Suriye'de izlediği Grand Büyük stratejisinden doğan rahatsızlık olduğuna dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı.
Türkiye'nin özellikle Doğu Akdeniz ve Suriye dış politikasında aktif stratejisi başta darbeci çevreleri, bazı unsurları, aktörleri rahatsız etmesi kuvvetle muhtemeldir. Türkiye son dönemde izlediği bu büyük strateji çerçevesinde yeni dış politika unsurlarını devreye sokmuş bulunuyor. Türkiye artık akıllı gücünü aktif kullanılabilen daha etkili bir dış politika uyguluyor. Biraz açmak gerekirse İdlib'deki son askeri harekattan Doğu Akdeniz'e havada karada ön alıcı ve önleyici hamlelere kadar bir dizi sert unsurunu kullanan bir Türkiye artık ön plandadır. Türkiye, Libya ile deniz yetki alanları anlaşması imzalamak gibi önemli bir yumuşak güç unsurunu da etkin bir şekilde devreye sokabiliyor. Türkiye'nin başta hava muharip unsurları olmak üzere çeşitli sert güç araçlarını sahada kullanması diğer aktörlerin hesaplarını bozuyor. Türkiye'nin bu yeni ve etkili mücadelesi küresel aktörleri bile yeni pozisyon almaya zorluyor. Son günlerde Hafter güçlerinin gerilemesi sonrası Akdeniz'de zikzak çizen A B D'nin hemen pozisyon değiştirmesi buna bir örnektir, dedi. Birleşik Arap Emirlikleri, hedefi Nahda'nın siyasi arenadan çekilmesi. Sakarya Üniversitesi Orta Doğu Enstitüsü Tunus Masası uzmanı Rümeysa Köktaş, Tunus'ta gerçekleşen darbe girişimine Birleşik Arap Emirlikleri'nin verdiği desteğin, Müslüman kardeşleri yakınlığı ile bilinen Nahda Harekatı'nın iki bin on bir yılı devriminden bu yana Tunus iç siyasetindeki gözle görülür etkinliğinden kaynaklandığını belirtti. iki bin on sekiz yılında Tunus'ta Birleşik Arap Emirlikleri kaynaklı darbe iddiasına yönelik haberlerin Nahda Harekatı'nın yerel seçimlerdeki başarısından hemen sonra gündeme geldiğini hatırlatan Köktaş, halihazırda gündemde olan darbe haberleri ve Tunus iç siyasi dengelere bakılacak olursa yine Nahda Partisi'nin mevcut koalisyon hükümetinde çoğunluğu oluşturduğunu ve Ganuşi'nin meclis başkanı olduğu bir siyasi tablo görmekteyiz. Dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri'nin Tunus iç siyasetindeki en kritik hedefinin Nahda'nın siyasi arenadan çekilmesi olduğu söylenebilir, dedi. Köktaş, Tunus'un Birleşik Arap Emirlikleri dış siyasetini etkileyen önemli konularda tarafsız bir dış politika izleyerek Birleşik Arap Emirlikleri eksenine girmeyi reddettiğini ifade ederek şu değerlendirmede bulundu. Bu hususta öne çıkan iki konu Libya İç Savaşı ve Körfez krizidir. Tunus, Libya konusunda herhangi bir tarafta yer almayı reddetmiş ve daima uzlaşı ve diyaloğa davet eden bir konumda bulunmuştur. Benzer şekilde iki bin on yedi yılında Körfez krizinde de tarafsız kalmış, Katar ile ilişkilerini de sürdürmeye devam etmiştir. Dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri'nin bölgesel çıkarları konusunda kritik öneme sahip bir takım konularda Tunus'un tarafsız tutumunun Birleşik Arap Emirlikleri'ni rahatsız ettiği söylenebilir. Köktaş, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Tunus'ta bir darbe planladığına yönelik haberleri daha önce de görmüş olmamıza rağmen ilk kez Birleşik Arap Emirlikleri tarafından haberleri doğrulayacak adımların atıldığına şahit olmaktayız. Sorusunu ise şu şekilde yanıtladı.
Bu soruya da üç kısa cevap ile açıklayabiliriz. İlk olarak Libya'da Hafter'in gerilemesi, Tunus'un da Katar ve Türkiye gibi Libya'da Trablus hükümetinden taraf olma ihtimalini doğurmakta ve bu durum Birleşik Arap Emirlikleri bölgedeki çıkarlarına ters düşmektedir. İkinci olarak Tunus gerek siyasi gerek ekonomik açıdan oldukça kırılgan bir süreçten geçmektedir. Mevcut koalisyon hükümeti farklı görüş ve ideolojideki partilerden oluşmakta ve ülke iç siyasetinde ciddi anlamda bir istikrarsızlığa sebep olmaktadır. Ekonomik olarak ise pandemi süreci zaten kötü olan ekonomik koşulları Tunus'u daha da geriletmiştir. Dolayısıyla toplumun gerek siyasi, gerek ekonomik, gerekse sosyal anlamda patlamaya hazır olduğu hali hazırdaki tablo, Birleşik Arap Emirlikleri destekli halk ayaklanmaları ve darbe teşebbüsünün başarılı olması için doğru bir zaman olarak gözükmüş olabilir, dedi.